Merhaba sevgili kovalar. Bugün 23 Ocak Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün Ay Terazi burcunda ilerliyor ve Mars'la kavuşacak. Özellikle yabancı kültürler, yurt dışı ile ilgili çalışmalar, medya, yayıncılıkla ilgili faaliyetler şu günlerde hayatınızda biraz daha yoğun olabilir. Bugün hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz ancak ilişkilere dikkat etmeniz gerekiyor. Zaman zaman beklediğinizin dışında bazı küçük aksilikler de gündeme gelebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 23 Ocak Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay sabah 05.51'de Mars'la kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Bugün ilişkiler ve ortaklıklar konusunda hassas ve stresli bir gün geçirebiliriz. Kova burcundaki Güneş bugün Ay düğümleri düzlemine kare açı yapıyor. Otorite kavramları ve hayatımızdaki erkek figürleriyle ilgili bazı zorlanmalar olabileceği gibi günlük işlerimizde bazı engeller ve tıkanmalar da söz konusu olabilir. Ay gün boyu boşlukta olacağı için bugün yeni girişim ve başlangıçlar için şartlar çok uygun değil. Önümüzdeki günlerde fikir değişiklikleri ve kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Bu nedenle önemli toplantı ve görüşmeleri ya erteleyelim ya da daha dikkatli ve temkinli olalım. Ay gece 23.45'te Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.